Sonunda şöyle bir şey oldu ama kamera çok uzak kaldı. Evet, bundan birkaç ay önce internette caffe Nero görmüştüm. Caffe Nero olup olmadığından emin değildim ama beyaz bir binaydı. İçi güzeldi falan. Sonra baktım konumuna, Yeşilköy yazıyor. Yeşilköy'de bu taraflarda bir yerde, benim bildiğim yerlerde. Berkan'la buluştuk. Yeşilköy'e geldik. Etrafa baktım. Hiçbir şekilde bulamadık ama her zaman geçtiğim caddenin tam önünde duruyormuş. Bugün de Yeşilköy'de böyle caddede yürürken soluma bir döneyim dedim. Bir baktım ki caffe Nero var. O aradığım yer burasıymış. Birkaç aydır boşu boşuna aramışım onu. Şu anda da içinde kahve aldık. Keyif yapacağız. Tam konumunu da ya buraya yazarım ya yoruma yazarım. Bakarsınız. İçeri kısmından da gösteririm zaten. Ki videonun başında da onu görürsünüz diye düşünüyorum. Evet. Böyle bir şeyler.
Ama güzel.
Evet.
İçerisi güzel yani.
Güzel. <laughs>
Ben de sevdim. Bulmamız güzel oldu.
Ve ben bunun böyle tasarımını çok seviyorum. Çünkü bomboş değil Starbucks'ın gibi falan. Şu şekilde. Berkan oturdu oraya. Şurada da oturmaya kısımlar var. Şöyle dış kısım da var. Burası da var böyle. Geldin mi? Hadi gidelim. Burası da burası. Dedim yani caddeden yürüyorduk bir anda karşıma çıktı falan diye. Harbiden de öyle oldu. Tam şurada. Evet. Bir şey anlatacağım zaman gürültünün çıkması her zaman oluyor yani, bilmiyorum. Şimdi biraz sahile doğru yürüyeceğiz. Oradan da Bakırköy'e geçeceğiz. Caffe Nero'yu öneririm yani. Güzel bir yer. Böyle hani özellikle tek başınıza veya manitanızla gelecekseniz daha da güzel.
Üst katı mükemmel bu arada.
Aynen.
Şey, iç içe.
Evet. Al işte. Tam sessizdi. Hemen dırır dırır sesler gelmeye başlıyor. Ne diyecektim böyle hani ilk defa bir yere gidersiniz. Bir süre geçer. Oranın böyle her yerini bilmeye başlarsınız ya. Her sokağını, sokaklar nereye çıkıyor, orada ne var, burada ne var. Çok eğlenceli bir şey bu. Şu an mesela bir buçuk sene önceye kadar ben buraya hiç gelmedim. Umut'la bir gün geldik. Aa dedim burası çok güzel bir yer. Ben neden buraya gelmedim hiç? Oysa her yere çok yakın. Şimdi burada Ukrayna'ya geldik. Ukrayna nedir peki Berkan, biliyor musun?
Ne?
Ukrayna'yı biliyor musun?
Ukrayna Krasiva Devuşka. <laughs> Haydi bakayım.
<laughs> Şaka değil ha, Ukrayna'ya geldik.
Nasıl lan?
Ukrayna bildiğin. Hatta bu yer bile böyle biraz şey, ee, nasıl desem lan?
Aklıma gelmedi ya. Ne deniyordu lan? Balkan ülkeleri ha.
Heh.
Balkan ülkelerine benziyor.
Nerede yazıyor?
İleride.
Hadi be.
Şey ya, parkına doğru ya.
He.
He. Ama bak şimdi. Ama şey yani buradan gelince bir yere de çıkılmıyor aslında. Berkan kediyi kovalıyor. Artık böyle bir de dışarıdayken ee, çocukları falan görünce kendimi çok büyük hissediyorum. Belki onlar beni büyük zannetmiyor olabilir <laughs> ama evet ben büyük bir insanım artık. Yani ortalama olarak yirmi iki yaşında olduğum için. Merhaba. Köpeğin boyu benim kadar. Belki bir metre falan vardır bu arada köpek. Var değil mi?
Çocuk seviyor lan köpeği.
Ha, köpek pek zarar yapmaz ya.
Spor yapacağım ya.
Spor mu yapacaksın? Türk spor. Geçen buraya geldik biz Umutlarla. Ne vardı biliyor musun?
Bana mı diyor?
Ha.
Ne vardı?
Şurada neredeydi? Şu parkın içinde dört beş tane velet vardı ve sürekli bağırıp duruyorlar sadece. Bağırma sesleri de öyle bir bağırma sesleriydi ki.
Vallahi.
Görsen. Böyle tip tip baka baka geçtik beş tane erkek. beş tane erkek dediğimde nasıl biliyor musun? Bir tanesi bir doksan, iki tanesi bir seksen beş, bir tanesi bir yetmiş sekiz, bir tanesi de bir yetmiş ben. <laughs> Evet. Böyleydi yani ortam. Ata binecekmiş Berkan. Nerede, nerede at var lan?
Aa Rıfkı. Şurada. Yaylı.
He, onu mu diyorsun? Sen onu kırarsın.
Yok kanka kırmam gel.
Kırarsın.
Videoya gireceğim yanlış.
Bu at değil ama bak.
Dinozormuş dur.
Hadi bin bakayım. Kedi de bakıyor şimdi bu ne yapıyor acaba diye.
Kedi de geldi.
Şu an ne yapıyoruz? Küçük resim için fotoğraf <laughs> çekiyoruz. Ama şey lan, ben bu videonun ismini caffe nero koyacağım. Sonra buraları izleyeceksiniz. O yüzden Caffè Nero'nun orada çekeriz herhalde. Bu böyle bir yer olacak. Şey gibi bir yere gitmiştir hani, yurt dışına bir yere gitmiştir de sanki çok önemliymiş gibi böyle yapar ya insanlar.
He.
Aslında caffe nero. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet, tripodsuz yaşamanın sonuçları isimli videomuza hoş geldiniz. Ay, şu an Squat'ta oturuyorum. Evet, Marmaray'la Bakırköy'e geçeceğiz. Oradan D N R'a gideceğim, bir şeylere bakacağım. Sonra eve geçeriz. İndik Marmaray'dan. Şimdi güzel bir gün batımı var. Tam olarak buradan gözükmüyor aslında kamerada. Kamerada zaten hiçbir şey gözüm gibi gözükmüyor. O yüzden size güzel manzaraları tam olarak gösteremiyorum. Buna bazen üzüldüğüm zamanlar oluyor. Ama ne yapalım işte. Evet, Berkan da yoruldu bugün. Çok çok yürümüş dün.
Yoruldum. Yürüdük biraz.
O yüzden. Dün kaç kilometre yürüdün?
Vallahi. Dün mü?
Ha.
Dün bayağı yürüdüm. Dün ben Etiler'de var ya, Etiler'in içinde yürüdüm hep.
Evet. Normalde de
Bu arada Etiler'e de dün hayatımda ilk defa gittim.
Vay be.
Onca İstanbulluyuz.
<laughs> İstanbul'da benim gitmediğim tek şey kaldı. Kuzey kısmı.
Kuzey kısmı neresi oluyor?
En ilerisi Sarıyer'den sonrası var ya. Şey işte ormanlık yerler veya diğer deniz kısmı.
He. Gidelim mi?
Oralar çok güzel, çok uzak.
Tamam gidelim.
Nasıl gideceksin?
Abi bindik otobüse gideceğiz.
<laughs> Ya oralarda gerçekten çok güzel yerler var.
<laughs>
Kimsenin gitmediği, bilmediği. E çünkü herkes burada beş altı gün çalışıyor. Sonra da pazar günü hani kimse oraya gitmez. Çoğunlukla gerçek olan gezgin kişiler gidiyor. O kadar yani oralar.
Bak şimdi sihirli bir hareket yapayım mı?
Yap, ne yapacaksın? Ya bakayım. Müthiş. Süper bir şey ya.
Hadi bakayım.
Doctor Strange adeta. Dur paramı geri alayım. Dur bakalım. Al bakayım. Hop.
Bak iki, iki altmış yedi verdi. Bak bana kaç verecek şimdi?
Güzel. Güzel.
Ya üç tane, üç tane yedi verdi bana.
Hadi bakalım. Gidelim.
Madem üç tane dört tane alıyorsun, niye üç tanesi geri veriyorsun?
<laughs> Evet. E, çok saçma ya. Bana da saçma geliyor Marmaray'da. Mesela beş lira basıyor ilk önce. İniyorsun iki buçuğunu geri alıyorsun. Madem iki buçuğunu geri alabiliyorum, neden beş bastırıyorsun?
Geçen normal Akbil'le Marmaray'da on lira bastım.
on, on. Evet.
yedi lirasını bana geri verdi.
Yani hani çoğu kişi geri almayı bilmiyorsa olabilir. Evet, hadi gidelim.
Haydi devam.
Bakırköy'e geldik.
Soğukmuş.
Dedim zaten. Ah, şimdi yine o dökülmüş evin yanından geçeceğiz.
Hep de bu sokaktan geçiyor ha.
Ha, çünkü Marmaray'ın çıkışı ya. Göstereyim size. Aha şu ev. Şu. Bu. Ne bu ev bilmiyorum. Ne bu ev sence?
He?
Ne bu ev sence?
Bu ev mi? Dökük ev.
Ne ama?
Ney?
Önceden neymiş sence?
Ney?
Bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Niye bilmiyorum?
Bilmem.
<laughs> Evet, bu arada bir şey diyeceğim şimdi. Çok elit bir insanın elit bir sözü olacak. Yani benim elit bir sözüm olacak. Her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. <laughs> Şaka değil bu arada. Yani ben genelde şey olarak bakıyorum bilgilere falan. Benim işime yarayacaksa bilebilirim. İşime yaramayacaksa pek bilmeme gerek yok. Yani bilgi, o bilgiyle bir şey yapacaksam evet lazım. Ama onun dışında ah, o kadar. Mesela YouTube'la ilgili şeyler veya işimle ilgili şeyler, programlar vesaire. Veya görsel bakış açıları olsun, bir şeyler olsun. Görsel bakış açısı diyor, şu çektiği videoya bak. Evet, çünkü bu günlük vlog videosu ve telefonla çekiyorum maalesef. Bir de her zaman İstanbul'da gezdiğim için ama şey, zaten bunları anlattığım çok video var. Onları izleyebilirsiniz. Çok uzun ama. Ne gülüyorsun lan? <laughs> Hem sigara içiyor hem gülüyor.
Ya senin arkandan yaptığım harekete güldüm.
Ne yaptın?
<laughs> Videoda izlerken.
Ha, çıktın mı ki videoda?
<laughs>
Allah Allah. Evet, kapasite. Evet, geldik A V M'ye. Ama hani geçen hafta kar vardı. Şimdi kar eriyince herkes dışarı çıkmış, o yüzden kalabalık.
Kalabalık bayağı.
Hadi Migros'a. Su alacağım çünkü. Bu kalabalık da hani şöyle falan. Şimdi D N R'a geldik. Şöyle bir kitap var hobi kısmında. Açıyorsunuz. Böyle her sayfada sana bir söz söylüyor. Bu şekilde kitaplar var bir sürü. Bu hobi kısmında ben çok seviyorum. Şöyle koyayım.
Ne, bu sana neyin cevabını veriyor bakacağım.
Bak bakayım. Bir tane kitap vardı mesela. Geliyordun böyle bakıyordun. Her sayfasında senin yazman gereken şeyler vardı. Sen yazıyordun, o sana cevap veriyordu. Kitap sana cevap veriyor. Evet.
Mesela diyor ki aklından bir soru düşün. on on beş saniye. Tamam mı?
Ha.
Bir yolculuk yapacak mıyım? Düşün. Mesela ben düşünüyorum bir yolculuk yapacak mıyım? Tamam.
Tamam.
Diyor ki sonra parmaklarını böyle gezdir diyor. Tamam mı?
Hı hı.
Şöyle bakmadan.
Ha, rastgele.
Ondan sonra seç diyor mesela.
Şey.
Diyor ki herkesin gördüğünü görmezlikten gelme. Mesela öyle cevap. Mesela bir soru düşünüyorsun. O sorunun böyle
Mesela ben de yapayım onu, dur.
bak burada öyle yazıyor zaten.
Tamam. Dur ben yapayım.
Bir şey düşün. Bir soru düşün. Bir cevap, soru düşün. Cevabın, cevap veremediğin.
Hiç tereddüt. <laughs> Oha. Hiç tereddüt etme çıktı.
Seçiyorsun, cevabını veriyor sana. Cevaplar kitabı o yüzden böyle.
Yalan söylüyor. Bir daha yap.
Mesela ne sordun?
Ne düşündüm söylemem.
Ne sordun? Bir şey sorup cevabını alman lazım burada.
Bekle dedi bu sefer de.
Bak mantık mantıklı ama hiç tereddüt etme, bekle.
Daha ne kadar bekleyeyim? Vallahi güzelmiş. Bu ne kadar?
Onu da yazmaz. Şunu da yazabilir belki. Bunu da yazmıyor ama silmiştim.
Bilmiyorum ne kadar oldu ama internetten bakıp şuraya koyarım.
Ama güzel, mantıklı bir kitap.
Güzel kitapmış. Arka kısmı da bu şekilde böyle yazıyor. Bunu okursunuz. Burada durdurun, okuyun. Bir tane de böyle bir kitap var. Aklına bin yaşa diye. Bunda da mesela herhangi bir sayfayı açalım. Böyle tek elle zor oluyor.
Kim benim?
Mesela altı yüz altmış altı. Ne diyor? Okuyun. Hepsi uzun, o yüzden üşendim. Böyle mantıklı şeyler söylüyor size. Bin tane bilgi kısacası. Bu ne kadar?
Ha bu da iyi bak.
Bak bir dakika. Bu da on yedi lira. Bu ucuz bak.